من البهو هبت رياح هباء، فطار القصيد يحاكي الهوى.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kerim kardeşlerim, Allah Subhanahu ve Teala'nın selamı, rahmeti, bereketi sizlerin üzerine olsun. Yapmış olduğumuz kavramlar derslerine bu hafta da Allah'ın izniyle devam ediyoruz. Öyle bir kelimeden bahsedeceğim ki dinimizin başı da sonu da odur. Rasullerin davetinin ilki ve sonu odur. Allah Azze ve Celle bu kelime için peygamberler göndermiştir. Kitaplar bu kelime için inmiştir. Cihatlar bu kelime için yapılmıştır. Müminlerle kafirler, cennetle cehennem bunun için yaratılmıştır. Öyle bir kelime ki hepinizin bildiği gibi La ilahe illallah'tan bahsetmek istiyorum. La ilahe illallah bir yaşam biçimidir. La ilahe illallah bütün rasullerin davetidir. La ilahe illallah yaşadığımız hayatı Allah'a hakim kılmaktır. La ilahe illallah bütün ibadet çeşitlerini yalnızca bir olan Allah'a yapmaktır. La ilahe illallah yerde ve gökte tek hakim olarak Allah'ı kabul etmektir. La ilahe illallah yeryüzünde Allah'a karşı haddini aşanlara haddini bildirecek en büyük kıyamın sözüdür. İşte la ilahe illallah yaratıcı olan Allah Azze ve Celle'nin insan hayatına karışması, insanın yaşamış olduğu dünyayı imar etmesi, Allah Azze ve Celle'ye la ilahe illallah diyerek yönelen bir insanın Ya Rabbi senin emirlerine amadeyim, senin dinini din edindim, senin emirlerin benim için en yüce emirlerdir. Senin din dışındaki bütün dinler benim için batıl dinler. Senin ilahlığın dışındaki bütün ilah iddia edenler benim için sahte, batıl bir ilahtır demektir. La ilahe illallah kralların, la ilahe illallah yöneticilerin, la ilahe illallah kabile reislerinin hoşuna gitmeyen bir sözdür. Çünkü la ilahe illallah bütün düzeni, bütün düzeni Allah'a ait kılmaktır. Allah Azze ve Celle'nin düzeninde, onun tanzim ettiği dünyada, onun istediği gibi yaşamak demektir. İşte böyle bir söz o kadar değerli ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efdalü zikri la ilahe illallah buyuruyor. Zikirlerin en faziletlisi la ilahe illallah sözüdür. Peki kardeşler, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin daveti, bütün peygamberlerin daveti, bu kadar kıymetli olan bir söz. Bunun için peygamberler gönderilen bir söz. Öyle bir kelime ki kitaplar gönderilmiş. Öyle bir kelime ki cihatlar bunun için yapılmış. Sadece mücerret bir sözden ibaret olabilir mi? La ilahe illallah sadece mücerret tek başına bir sözden ibaret olabilir mi? Allah Azze ve Celle sadece bu söz için mi? Bu sözün mücerretliği için mi peygamberler gönderdi, kitapları gönderdi sizce? Düşünmemiz gerekiyor ve tefekkür etmemiz gerekiyor kardeşlerim. Bu kelime anlaşılmadığı için, sadece mücerret olarak düşünüldüğü ve değerlendirildiği için bugün insanlar la ilahe illallah diyorlar ama yine Allah'a şirk koşmaktan geri durmuyorlar. Bugün insanlar la ilahe illallah'ı diyerek neyi nefrettiklerini, neyi reddettiklerini, neyi kabul ettiklerini bilmeklerinden dolayı la ilahe illallah'la birlikte Allah Azze ve Celle'nin razı olmadığı ilahlara evet diyorlar. Bu kadar önemli olan bir sözün hangi anlamlara gelmesi gerektiğini her bir Müslümanın, ben Müslümanım diyen her bir ferdin bilmesi gerekiyor. Çünkü sözler ağzımızdan çıkıyor. Büyüklerimiz ne diyorlar? Sözün bir değeri vardır, sözün bir hassasiyeti, haysiyeti vardır diyorlar. Öyleyse hepimiz nasıl ki ağzımızdan çıkan sözleri tartıyorsak, ne anlama geldiğini biliyorsak, bizim için en büyük söz, en büyük kelam La ilahe illallah'tır. La ilahe illallah'ın da ne anlama geldiğini, ne demek olduğunu bilmek zorundayız. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem men kâle la ilahe illallah dehalel cenneh. Kim la ilahe illallah derse cennete girer buyurmuştur. Biz buna iman ediyoruz. Lakin kardeşler, sadece bu sözün ardına sığınarak insanları içinde bulunmuş olduğu cehalet, cehalet bataklığında bırakanlar insanlara en büyük zulmü yapıyorlar. Çünkü Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadis gibi farklı varyantlarında, farklı rivayetlerde, farklı tariklerde kırka yakın rivayeti var kardeşlerim. Bütün bu hadisleri bir araya getirmeden, bu konudaki ayetleri bir araya getirmeden Allah Tebareke ve Teala'nın muradını anlayamayız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin niçin, ne zaman, kime söylediğini anlayamayız ve bilemeyiz kardeşler. Öyleyse bütün amellerin, yapmış olduğumuz bütün amellerin, günde beş defa yapmış olduğumuz namazı düşünün, namazı. Namazın bile kabul olabilmesi için namazın şartları var. Namazı bozan haller var.
Namaz kılan bir Müslüman namazın şartlarını yerine getirmeden, örnek kıbleye değil de başka bir yere dönerek namaz kılarsa namazı olmaz. İftitah tekbiri getirmeden namaza başlarsa namazı olmaz. Bunlar namazın şartlarıdır. Aynı şekilde namazda gülmek namazı bozar. Demek ki namazımızın namaz olabilmesi için şartlarını ve onu bozan hallerini bilmemiz gerekiyor. Şartlarını yerine getirerek ve namazı bozan unsurlardan onu uzak tutarak kıldığımız bir namaz Allah'ın katında gerçek bir namaz olacaktır. İşte aynı şekilde ibadetlerin en büyüğü La ilahe illallah sözünü telaffuz etmek. La ilahe illallah'tır. La ilahe illallah'ın da şartları vardır. La ilahe illallah'ı da bozan haller vardır. İşte la ilahe illallah diyen bir kimse şartlarıyla beraber bunu yer demesi lazım. La ilahe illallah diyen bir kimse şartlarla beraber bunu söylese bile onu bozacak sözlerden ve fiillerden onu koruması gerekiyor. Ki Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sözü anlaşılsın kardeşler. Öyleyse la ilahe illallah derse sadece bu söz söylemesiyle amel yok. Amel olmadan, bu sözün gerekleri yerine getirmeden söyleyen kimse cennete girebilir mi? Değil mi? Cennete girebilmek için hani Vehb bin Münebbih'e soruyorlar ya, la ilahe illallah cennetin anahtarı değil midir? Ne diyor Vehb bin Münebbih? Evet, la ilahe illallah cennetin anahtarıdır. Ama dişsiz anahtar yoktur. Yani senin la ilahe illallah'ı vize yapabilmen için, senin la ilahe illallah'la cennetin kapısını açabilmen için onun dişlere ihtiyacın var. Yani onun ameline ihtiyacın var. Onun şartlarına ihtiyacın var. Onun bozacak amellerden ve sözlerden onu korumaya ihtiyacın var. O zaman insana, sahibine fayda verecek. Öyleyse kardeşler, Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu konuda söylemiş olduğu başka bir hadis. Men kâle la ilahe illallah sıdkan min kalbihi dehalel cenneh. Bakın burada sadece la ilahe illallah demesi yeterli gelmedi. Ne ilave edildi? Sıdkan min kalbihi. Kalbiyle sıdk ile bunu söylese cennete girer. Yine bakın kardeşler, başka bir rivayette men kâne âhiru kelâmihi la ilahe illallah dehal cennet. Kimin son sözü la ilahe illallah olursa cennete girer. Yine başka bir rivayet men mâte ve huve ya'lemu ennehu la ilahe illallah dehalel cennet. Kim la ilahe illallah'ın ne demek olduğunu bilerek ölürse cennete girer. Yine kardeşler başka bir rivayet men kâle la ilahe illallah, kim la ilahe illallah derse ve kefara bima yu'bedu min dunillah, ve Allah'ın dışında ibadet edilenleri reddederse, tekfir ederse, inkar ederse Hurime maluhu ve demuhu ve hisabu Allah. O zaman kanı ve malı haram olur. Hesabı ise Allah Azze ve Celle'ye ait olur kardeşler. Bakın hesabı ise bu la ilahe illallah sözünde Arapça bilen, buradaki nefi, ispatı, reddi, kabulü bilen herkes bilir ki la ma'bude bi hakkın illallah. Allah'ın dışında kendisine ibadet edecek hiçbir mabut, hak bir mabut yoktur. İşte bu sözün hakiki anlamı budur. Gerçek anlamı budur. Allah'ın dışında ibadete layık hak bir mabutun olmadığı gerçeğidir. İşte bu sözü bu şekilde anlamamız gerekiyor ki hesabı Allah'a aittir diyoruz bakın. Yani yine Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kardeşler buyurmuş olduğu bir hadiste Ümirtu en uqatilen nase hatta yeşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah. Evet, ben insanlar la ilahe illallah deyince, Muhammed Allah'ın Resulüdür, kuludur deyinceye kadar onlarla savaşmakla emrolundum buyuruyor. Bitti mi? Bakın söyledi, bitmedi. Devam ediyor bakın. Ve yuqimus salah ve namaz kılıncaya kadar. Ve yuqimus salah ve zekat verinceye kadar. La ilahe illallah dedi, Muhammedur Resulullah dedi, namazını kıldı, zekatını verdi. Fe izâ fa'alû zâlike asamu minni dimâhum emmâlhum. İşte o zaman ne yaptı? Kanını ve malını koruma altına aldı. İlla bihakkil İslam, İslam'ın hakkı hariç. Ve hisabuhum alallah, ve onun hesabı Allah Azze ve Celle'ye aittir. Bugün işte günümüzde insanlar la ilahe illallah diyor diye onlara cehalet bataklığında bırakanlar var ya. Peki onlara sormak lazım değil mi? Bugün müşriklerin dışındaki bütün inançlar, yani Yahudiler, Hristiyanlar değil mi? La ilahe illallah diyorlar. Bununla beraber Allah'a şirk koşuyorlar, ortak koşuyorlar. Şimdi bu insanlara sormak lazım. Bunların söylemiş olduğu la ilahe illallah'ın bunlara bir faydası olacak mı? Yani şöyle, güncel örnek vereyim biraz daha. Bir kimse la ilahe illallah dese ama bu kimse Allah'a küfretse, bu kimsenin söylemiş olduğu la ilahe illallah'ının ona bir faydası olacak mı? Olmayacak. Kimse diyemez ki bu kimse la ilahe illallah dedi, bu kimse cennete girecek diyemez. Niye? Çünkü bu kimse la ilahe illallah'ı bozacak bir söz söyledi. Yani Allah Azze ve Celle haşa ve kella küfretti. Allah'a küfretmesi onun la ilahe illallah'ını bozdu. Tıpkı Yahudiler gibi. Yahudiler la ilahe illallah diyorlar. Hristiyanlar la ilahe illallah diyorlar. Ama bununla beraber Allah üçün üçüncüsüdür diyorlar. Bununla beraber Üzeyir Allah'ın oğludur diyorlar. İşte bu sözleri söylemeleri onların söylemiş olduğu la ilahe illallah'ı bozuyor.
Dolayısıyla kim ki La ilahe illallah dediği için Yahudiler, Hristiyanlar cennete girecek diyemiyorsa, aynı şekilde La ilahe illallah dediği halde Allah'ın haklarını Allah'tan başkasına verenler, hakimiyeti, egemenliği Allah'tan başkasına verenler, Allah'tan başkasından fayda ve zarar bekleyenler, Allah'tan başkasına dua edenler, Allah'tan başkasına tevekkül edenler, bütün ibadet çeşitlerini buraya sayabiliriz ki La ilahe illallah demeleri onlara bir fayda vermeyecek. Çünkü onlar La ilahe illallah'ın şartlarını yerine gelmeden söyledikleri gibi ve La ilahe illallah'ı bozacak sözlere ve fiillere sahiptirler. Öyleyse kim ki La ilahe illallah'ı bozacak bir söz söylerse, kim ki La ilahe illallah'ı bozacak bir amel işlerse, onun söylemiş olduğu La ilahe illallah'ın ona hiçbir faydası olmayacaktır. İşte kardeşler, burada durup bir düşünmemiz gerekiyor. Çünkü bugün insanlar La ilahe illallah diyorlar. Ama bu konu İslam alimlerinin gündemine gelmemiş mi sizce? Gelmiş. İmam-ı Nevevi, İbn Recep el-Hanbeli. Bakın bu gibi alimlere de bakmış olduğumuz zaman İmam Ahmed bin Hanbel, Allah hepsine rahmet etsin. Hepsinin ortak temasını söylemesi kardeşler, nakillerden ziyade La ilahe illallah demeyen kim? Mekkeli müşrikler. Onlar bunu demiyorlardı. Niye demiyorlardı? Çünkü onlar La ilahe illallah'ın dedikleri zaman onlardan ne istediğini biliyorlardı. Bundan dolayı demiyorlardı. Bundan dolayı putperestlerin, müşriklerin La ilahe illallah demeleri onlar için birinci aşamada yeterliydi. Ama Yahudiler için, Hristiyanlar için La ilahe illallah dedikleri halde Allah'a ortak koşanlar için La ilahe illallah'ı sadece mücerret bir söz olarak söylemeleri onlar için yeterli değildir diyor. Bütün ulema bu şekilde söylüyor. E şimdi kardeşler, işte biz alimleri bir kenara bırakır da, biz alimleri bir kenara bırakır da alim olmayan insanları heva ve heveslerinden dolayı saptıranların peşinden giderse insanlar işte bataktan kurtaramazlar. O yüzden La ilahe illallah zikirlerin en faziletlisidir. La ilahe illallah kıyamların en büyüğüdür, cihadın en büyüğüdür. La ilahe illallah'la nasıl ki putperestlerle yolumuz ayrıldığı gibi müşriklerle yolumuz ayrılıyor. La ilahe illallah'la Hristiyanlarla Yahudilerle yolumuz ayrıldığı gibi Kemalistlerle yolumuz ayrılıyor. La ilahe illallah'la demokratlarla yolumuz ayrılıyor.
İşte demokratların, laiklerin, kemalistlerin, kardeşlerim la ilahe illallah demeleri onlara hiçbir fayda sağlamayacak. Çünkü onlar Allah'ın hakkı olan bir hakkı Allah'tan başkasına veriyorlar. O yüzden kardeşler la ilahe illallah'ın bu şartlarına dikkat etmemiz lazım. Evet, kişi la ilahe illallah hakkıyla söylerse, şurada hemfikiriz. Şurada biz de muradımızın anlaşılmasını istiyoruz. Bir kimse la ilahe illallah dedi ve bu sözün gereğini yerine getirdi. Bu söze uygun bir şekilde hayatını düzenledi ve onu bozacak sözlerden ve fiillerden onu koruduysa, deniz köpüğü kadar da günahı olsa hiç fark etmez. Allahu Teala o tevhidin hatırını onu affedebilir mi? Affedebilir. Çünkü kardeşler Allah Tebareke ve Teala ne buyuruyor? İnna Allaha la yaghfiru en yuşrake bih. Allah kendisine şirk koşulması asla bağışlamaz. Şimdi la ilahe illallah diyen bir kimse var. Bu kimse aynı zamanda Allah'a şirk koşuyor. Nasıl anlayacağız? Tabii ki esas umumi olan lafızdan değil mi? Allah Azze ve Celle kendisine şirk koşulmasını asla bağışlamaz. Kendisine şirk koşan kimseyi asla bağışlamaz. Peki la ilahe illallah dese mi bağışlamaz? Evet. La ilahe illallah dese yine bağışlamaz. Çünkü şirk asla affı olmayan bir günahtır. Kebairlerin kebairidir kardeşler. O yüzden kişinin Allah'a şirk koşmakla beraber la ilahe illallah demesinin hiçbir faydası olmadığı gibi la ilahe illallah'ı saf, arı, duru bir şekilde inanan, iman eden, buna göre yaşayan bir muvahhidin, bir Müslümanın, bir Müslümanın da ne kadar günahı olursa olsun, ne kadar yanlış olursa olsun Allahu Teala affederim diyor. Allahu Teala bağışlarım diyor. Ve yagfiru ma dune zalike limen yeşâ. Bunun dışında günahları diledim bağışlarım diyor Allah Azze ve Celle. Yine Ebu Zer Gıffar radıyallahu anh'ten Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ma min abdin kâle la ilahe illallah thumme mâte alâ zâlik illa dehalel cennet. Rivayetin birinde bu değil mi? Kim la ilahe illallah üzerine yaşar, la ilahe illallah der, bunu bilerek yaşarsa ve ölürse cennete girer buyuruyor. Fekultu, şimdi dayanamıyor Ebu Zer. Ve in zena ve in saraka. Ey Allah'ın Resulü, zina etse mi? Hırsızlık yapsa da mı? Kâle ve in zena ve in saraka. Fekultu ve in zena ve in saraka. Kâle ve in zena ve in saraka. Fekultu ve in zena ve in saraka. Kâle ve in zena ve in saraka ala ragime enfe Ebu Zer. Ebu Zer'in burnu sürtüse de böyledir.
Yani zina etse de, hırsızlık yapsa da la ilahe illallah'ı varsa cennete girecektir. Bakın müjdeye bakın. İşte biz de bunu diyoruz. İnsanların hataları olabilir, insanların yanlışları olabilir, insanların günahları olabilir. Ama bu günahların hepsi affolunabilir mi? Affolunabilir. Ama la ilahe illallah'taki bir kusur, yani Allah'a şirk koşmak asla affedilmeyen bir günahtır. Bundan dolayı kardeşler, bundan dolayı la ilahe illallah derken ne dediğimizi bilerek diyen insanlar, yani ondaki ilmi, yakinliği, kabulü, inkiyadı, sıdkı, ihlası, muhabbeti bilerek bunu söyleyen insanlar ve la ilahe illallah'ın bozacak unsurlardan, yani sözlerden ve fiillerden onu koruyan insanlar. Bugün alimlerimiz kitaplarda ne demişler? Nevakidul İslam, İslam bozan haller. Nevakidul tevhid, tevhidi bozan haller. Değil mi? Öyleyse kardeşler, İslam bozan hallerden, tevhidi bozan hallerden, la ilahe illallah'ı bozan hallerden onu korumamız gerekiyor. Öyleyse bugün insanların la ilahe illallah deyip oturmalar onları kurtarmayacak. La ilahe illallah diyen cennete girecektir. Bakın şurası da doğrudur. La ilahe illallah bir ibadettir, en büyük zikirdir. Bu söz söylenen bir ibadettir. Ama la ilahe illallah'ı söylediği halde Allah'a şirk koşanların sadece bu sözü söylemeler yeterli değildir. Burası anlaşılması gerekiyor. Zaten ulemanın taksimatına bakmış olduğumuz zaman bu görülecektir kardeşlerim. Alimlerimizin kapısı çalınırsa, onların kitapları deşilirse bu görülecektir. Ama maalesef bugün alimlerin kavillerine rağmen, alimlerin fetvalarına rağmen insanlara sadece la ilahe illallah dedikleri için Müslüman muamelesi yapanlar onlara en büyük zulüm yapmaktadırlar. Niçin? Çünkü onlar la ilahe illallah diyorlar ama demokrasinin peşinde koşuyorlar. Onlar Kemalistin peşinde koşuyorlar. Onlar Cumhuriyetin peşinde koşuyorlar. Onlar Allah'tan başkasına, Allah'ın yapılması gereken bir ibadeti Allah'tan başkasına yapıyorlar. Bütün bunlara hiç ses çıkarmıyorlar. Sanki bunlar Allah'ın emrettiği amellermiş gibi hiç ağızlarını açmıyorlar. Hiç o insanları uyarmıyorlar. Allah'tan korkmak lazım. İnsanlar gözümüzün önünde akın akın cehenneme giderken, tabi bizim de garantimiz yok. Biz kendimizi cennetlik gördüğümüzden değil. Ama insanların sözleri, amellerine bakmış olduğumuz zaman akın akın insanlar cehenneme bölük bölük giderken sessiz kalmak vallahi onlar yapacak en büyük zulümdür. O yüzden La ilahe illallah'ın ne demek olduğunu bütün insanlığın, bütün Müslümanların bilmesi gerekiyor. Sadece mücerret bir söz değildir. Allah subhanehu ve teala bu söze uygun bir şekilde yaşayıp ölebilmeyi hepimize nasip etsin kardeşlerim.
Bütün bu ayetlere, bütün bu hadislere bakmış olduğumuz zaman İslam alimleri La ilahe illallah'ın şartlarına dair eserler yazmışlar. Mesela bu şartlara bakmış olduğumuz zaman birinci şart nedir? İlim, ilim. Kardeşler zaten kavgamız bu değil mi? Kavgamız öğrenmek değil mi? Kavgamız, mücadelemiz bu değil mi? Biz ilmi artması için çalışmamız gerekiyor. Ama insanlar cehaletin yayılması için sanki Allahu Teala cehaleti emrediyormuş gibi hareket ediyorlar. Allah Tebareke ve Teala ne buyuruyor? Fe'lem ennehu la ilahe illallah. Bil ki Allah'tan başka ilah yoktur. İnsanın önce söylemiş olduğu bu sözün ne anlama geldiğini bilmesi gerekiyor. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem men mâte ve huve ya'lemu ennehu la ilahe illallah dakhala cennet. Bak kim la ilahe illallah'ın ne demek olduğunu bilerek ölürse dakhalel cennet. Cennete girecektir buyuruyor. İkinci şart kardeşler yakin. Yakin nedir kardeşler? La ilahe illallah diyen kimsenin bu sözün delalet ettiği manaya ve amele kesin bir şekilde inanmasıdır kardeşler. Allah Tebareke ve Teala Kur'an-ı Kerim'de müminleri tarif ederken innemel müminûnellezîne âmenû billahi ve rasûlihi thumme lem yertâbu. Bakın thumme lem yertâbu. Onlar asla şüpheye düşmeyenlerden, hiç şüphe etmeden Allah'a ve Resulüne iman eden ve mallarıyla ve canlarıyla Allah yolunda cihad eden kimselerdir. Yine kardeşler üçüncü şartımız kabul. Kabul etmek. Yani la ilahe illallah'ın sözünün getirdiği şeyleri kalbimizde, dilimizde ne yapmamızdır? Kabul etmemizdir kardeşler. Allah Tebareke ve Teala Saffat suresinde buyuruyor ki Uhşurullezine zalemu ve ezvacehum ve ma kanu ya'budun min dunillahi fehduhum ila sıratı cahim ve qifuhum innehum mes'ulun innehum kanu izâ qile lehum la ilahe illallahu yestekbirun. Evet, bugün elimizde putperestlerin kavli var. Elimizde putperestlerin durumu var. Ne yapmışlar onlar? Onlar la ilahe illallah'ı kabul etmemişler. Onlar la ilahe illallah demekten bile imtina etmişler. Hatta ne demişler? La ilahe illallah'ı anladıklarından dolayı bunu söylemişler. En büyük alamet nedir? Yine aynı surede Ece'alel alihete ilahen vahide. Muhammed diyor, Ebu Cehil söylüyor bunu değil mi? İlahlarımızı bir tek ilah mı yapmak istiyor? Ve ayet nasıl bitiyor? İnne hâzâ leşey'un ucâb. Değil mi kardeşler? Ne kadar garip. Bu şaşacak bir şey değil diyor. Putperestler, müşrikler La ilahe illallah'ın ne demek olduğunu bildiklerinden dolayı buna şaşırıyorlar. Ya bu acayip bir şey değil mi diyorlar. Bir tek ilah, bir tane ilah, öyle mi? Bunun şaşkınlığını, acayipliğini yaşıyorlar. Yine kardeşler dördüncü şartımız inkiyat şartı. İnkiyat. Yani kardeşler inkiyat boyun eğmek demek kardeşler.
Bu da Allahu Teala'ya, onun şeriatına, onun emirlerine yapmaktır? Boyun eğmektir kardeşler. Allah Tebareke ve Teala ne buyuruyor ayet-i kerimede? وَمَنْ يُسْلِمْ وَجْهَهُ وَجْهَهُ لِلّٰهِ وَمُحْسِنٌ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى. Kim Allah'ı birlemiş halde kendini Allah'ın emrine teslim ederse o sağlam kulpa La ilahe illallah'a yapışmıştır. Ulemanın hepsi buradaki urvetil vüthkayı hem Bakara suresindekini hem Lokman suresindekini La ilahe illallah ne yapmışlar? Tefsir etmişler kardeşler. Evet. Yine kardeşler bir diğer şart kardeşler sıdık şartı kardeşler. Sıdık yani doğruluk şartı. Bunun söylerken kalbimizin, dilimizin doğru bir şekilde buna uyacağını ne yapmamız lazım kardeşler? Ortaya koymamız gerekiyor. Allahu Teala imtihanların hikmetini anlatırken فَلَيَعْلَمَنَّ اللّٰهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْمُنَافِقِينَ وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ değil mi arkadaşlar? Niye Allah Azze ve Celle imtihandan geçiyor diyor? Sadıklar, sıdk ehli ortaya çıksın diye diyor Allah Azze ve Celle ve yalancılar ve münafıklar ortaya çıksın diye diyor biz insanlar ne yaparız diyor Allah Tebareke ve Teala, imtihanlardan geçeriz diyor. Yine kardeşler e, söylemiş olduğumuz hadislerden bir tanesi diyordu. Men kâle la ilahe illallah sıdkan min kalbihi. Kalbinden sıdk ile. Yine hem ayette hem hadiste bu şartı görmekteyiz. Altıncı şart kardeşler ihlas. İhlas. Bu da arkadaşlar amellerimizi yaparken la ilahe illallah üzerine bir hadis işlerken her türlü şirkin lekesinden, her türlü riyanın lekesinden bunu korumamız gerekiyor. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki lillahi dinul halis. Değil mi? Dikkat edin. Halis din yani şirkten uzak, şirkten uzak halis bir itaat yalnızca Allah'adır. Yine kardeşler Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Es'adun nasi bi şefaati men kal la ilahe illallah halisan min kalbihi. Bakın halisan min kalbihi. Yukarıda sıdkan min kalbihi, burada halisan min kalbihi buyuruyor. Kıyamet gününde şefaatime nail olacak en bahtiyar kişi kalbinden la ilahe illallah diyen kimsedir. Ve son şart kardeşler, yedinci şart, muhabbet şartı kardeşler. Bu da bu söze bir sevgi beslemek, bu sözün sahiplerine, bu söze iman edenlere karşı bir sevgi beslemek, bu sözün dışında kalan kimse de buğz etmektir kardeşler. Allah Tebareke ve Teala ne buyuruyor? Ve minen nâsi men yettehizu min dûnillâhi endâde yuhibbûnehum kehubbillah vellezîne âmenû eşeddu hubben lillah. Evet, iman edenlerin Allah'a olan sevgileri, bağlılıkları, itaatleri çok fazladır. En yücedir. Değil mi kardeşler? Bu önemli bir şey. Yine Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? La yu'minu ahadukum hatta ekune habbe ileyhi min validihi ve veledihi ve nâs ecma'in. Ben birinize babasından, evladından ve bütün insanlardan daha sevimli olmadıkça tam iman etmiş olmazsınız buyuruyor. Evet kardeşler, öyleyse La ilahe illallah söyleyen bir kimseye fayda verebilmesi için şartlarını bilmesi gerekiyor. Ve onu bozacak sözlerden ve fiillerden o sözü mücerretliğin dışına çıkarması gerekiyor. Yani cennetin anahtarına bir dişli yapması gerekiyor kardeşler. Ki La ilahe illallah sözü ona bir fayda versin. La ilahe illallah, tekrar altını çizerek söylüyoruz ki mücerret bir söz değildir. La ilahe illallah dediğimiz zaman Allah'tan başka kendisine ibadet edecek hak bir mabudun olmadığı gerçeğini ve esasını ortaya koymuş oluyoruz ve buna iman etmiş oluyoruz. Allah'ın dışında ilahlık iddia edenlere la baltasıyla bir yumruk atmış oluyoruz. Allah'ın dışında ilahlık iddia edenlere la demiş oluyoruz. İşte kardeşler, la ilahe illallah bir sözdür, evet doğrudur. Bir ibadettir, evet doğrudur. Ama unutmayın ki cennetin vizesidir, vizesidir. Ve Allahu Teala cennetin vizesini sadece bu söze uygun bir şekilde yaşayıp ölenlere veriyor arkadaşlar. Allah Tebareke ve Teala bizim de duamız La ilahe illallah'a uygun bir şekilde yaşayıp ölmeyi ve bunun sonucunda da cennetin vizesini alabilmeyi hepimize nasip etsin kardeşlerim. Allahümme amin ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.